Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir buzlukta sebzelerle bir güveç hazırladım. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Oldukça pratik ve lezzetli. 750 gram kadar dana kuşbaşı etim var. Güzelce yıkadım. Ve şimdi düdüklüme alıyorum ve 20 dakika düdüklüde pişireceğim arkadaşlar. Eğer etiniz yumuşaksa hiç düdüklüde kaynatmayabilirsiniz. Ama etim biraz sert olduğu için ve lokum gibi olmasını istediğim için 20 dakika düdüklüde pişiriyorum. Etimi ocağıma aldım. Şimdi diğer malzemeleri doğramaya başlayabilirim. 2 tane küçük boy soğanım var. Piyazlık şekilde doğruyorum. Diğer malzemelerimiz zaten doğranmış bir şekilde olduğu için oldukça pratik oluyor. Hemen yapabileceğiniz bir ana yemek oluyor. Gerçekten yazın hazırladıklarımız kışın bizim çok işimize yarıyor. Soğanlarımı doğradım ve şimdi üzerine 3 diş sarımsağımı da minik minik doğruyorum. Geri kalan malzemelerimiz zaten doğranmış şekilde arkadaşlar. Ben buzlukta yazın onları hazırlamıştım. Ve gerçekten çok pratik oluyor kışın. Hem lezzetli oluyor hem de az ilaçlı oluyor arkadaşlar. Şimdi artık tepsimin altına bir yemek kaşığı salçamdan sürüyorum. Siz dilerseniz sulandırarak da kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha pratik olduğu için bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladığımız soğan ve sarımsağı salçamın üzerine koyuyorum, her tarafa eşit bir şekilde gelecek şekilde. Etim de 20 dakika pişti arkadaşlar. Onu da ocaktan almıştım. Ve şimdi bir kevgir yardımıyla etimi soğanlarımın üzerine güzelce yayıyorum. Eşit bir şekilde yayalım tepsimizin altına. Şimdi buzluktan çıkarttığım patlıcanlarım var. Onları küp küp doğramıştım. Ve bu şekilde etimin üzerine koyuyorum. Ve gerçekten arkadaşlar hiçbir şey yapmadan, haşlamadan, hiçbir şey yapmadan sadece poşetimizin havasını alarak patlıcanlarımızı buzlukta saklayabiliriz. Ve gerçekten tatları ilk günkü gibi lezzetli oluyor. Onu da üzerine yine bir avuç yazın buzluğa attığım biberlerim var. Onu da ekliyorum.
Bir tatlı kaşığından birazcık daha fazla tuz. 2 tatlı kaşığı kadar pul biber kullandım. Ben acı sevdiğimiz için. Ve bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Şimdi yine buzluktan çıkarttığım, küp küp doğradığım domateslerim var. Onları da en son biberlerin üzerine koyuyorum. Çok pratik oluyor arkadaşlar. Hepsi hazır olduğu için ve çok bereketli bir yemek. Gerçekten yanına bir pilavla harika oluyor. Siz dilerseniz tabi taze sebzelerden de kullanabilirsiniz. Ama şu anda hem çok pahalı ve hem çok ilaçlı oldukları için tercih etmiyoruz. Ve en son etimizi haşladığımız suyu üzerine koyuyoruz ve bu şekilde güvecimiz hazır. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve bu şekilde yağlı kağıdımı güvecimin üzerine koyuyorum. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Ve bu şekilde fırına koyup yarım saat pişmesini bekliyorum. Zaten etimiz pişmiş olduğu için daha çabuk bir şekilde oluyor. Şimdi fırınımı alıyorum ve ağzını kapatıp yarım saat pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 30 dakikadır güvecim pişiyor. Size göstermek istiyorum. Kağıdını bu aşamada arkadaşlar alıyoruz. Bir 15 dakikada yağlı kağıtsız üzeri güzelce kızarana kadar güvecimizi bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, 15 dakika daha pişirdim. Güvecim hazır. Gerçekten lokum gibi, tadı şahane. Harika bir akşam yemeği. Hem pratik hem çok lezzetli. Gördüğünüz gibi gerçekten lokum gibi olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.